Arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videomuza hoş geldiniz. Yanımda bugün abim var. Bugün sizinle beraber çok güzel bir oyun oynayacağız. Şu an oyunun ismini şu an tam bilmiyorum ama anlatabilirim.
Ben Evet, anlatabilirim.
Biz YouTube'dan falan bakarız.
Anlat.
Belki işte böyle çektilerse onlardan, neyse.
Elif Kirin Gayrı söylesin bakalım o videonun konusunu. Söyle. Söyle.
Ayda Kutay'da gördüm.
Ayda Kutay'da görmüş.
Bir hafta önce attığı videoda, evet, görmüştüm.
Önce mi attı? Yani. CR verelim en azından CR.
Evet, CR benim.
CR bilmeyen kire değil yani.
Arkadaşlar, bilmeyenler için oyunu anlatalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce biraz yapacağız ve izleyerek mi yapalım, anlatalım mı?
Kendileri
Ama biraz uzun olsun diye anlatalım mı?
Anlat.
Arkadaşlar, ilk önce buraya bir tane TikToker ya da YouTuber yazacağız. Sonra ben tam abimin kafasına koymayacağım ama böyle saklayacağım. Abim de Abim bana soru soracak, ben de ona cevaplayacağım.
Bu makyaj. Ama ilk önce yüzde ipucu lazım.
Yani kız mı yani istediğin şeyi sorabilirsin, kız mı erkek mi, yani şeyler yok.
Bir tane ipucu, bir tane ipucu olsun
Ama evet arkadaşlar, ama eğer çok zorlanırsa ben ona ipucu söyleyeceğim.
Evet.
Kim başlayan taş.
Hadi bir dakika, başlangıç mı olur? Bir dakika bir şey söylemek mi olur?
İşte bakalım 5 dakika falan yapıyorlar. Biz taş makas mı yapalım?
Ne? Tamam.
Tamam.
Taş.
Kim kazanırsa o Evet, kim kazanırsa o yazacak, kafasına koyacak.
Bir defa.
Kafasına koyacak. Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
Evet, şimdi sen yazacaksın.
Burada dur. Sen yine git.
Ama ki kapart. Kapart bir.
Ha, dur. Yok. Evet.
Ve kapart, sonra göster. Göster, ben de burada
O bu yetişmiyordu ama.
Birazcık. Şimdi sen YouTube'a ya da TikToker yaz. Sonra göster, tamam mı? Yazdıktan sonra hemen onu oraya göster. Kapatıyorum gözümü. Elimle kapatıyorum.
Hadi ipucu versen anlatsa o ipucu söyleme, umarım söylemez.
Saçım çok kötü olmuş olabilir.
Tamam.
Bitti mi?
Bitti.
Böyle sakla.
Belki ipucu göstereyim onlara.
Ha, göster tamam.
Belki çok iyi anlamazsınız. Yani tersine okuyun. Tersine herhalde. Tersine okuyun.
Evet. Şimdi Tamam, şimdi gösterme, böyle kapat.
Hadi şimdi.
Kapat kapat. Evet, şimdi sorularıma başlayalım. TikToker mı?
Evet.
YouTuber var mı? YouTuber var mı?
Var.
Kız mı erkek mi?
Erkek.
YouTube kanalı T ile başlıyor mu?
Hayır.
O ile mi başlıyor?
Hayır. Çok böyle güzel bir şey değil.
<laughs> Evet. Oğuz Aslan ve Ters demiştin. TikToker evet mi demiştin? Erkek sakalı var mı?
Yok.
Şey,
Şimdi sana bir şey desem hemen anlarsın.
bana ipucu ver. İpucu.
Tamam.
İpucu istiyorum.
İpucu.
İpucu arkadaşlar. İpucu vermemize gerek yok. İpucu. Lambayı açayım mı?
Yok, açmaya gerek yok böyle böyle.
Tamam. İpucu.
Nasıl verebilirim? Nasıl bir ipucu verebilirim ki?
Küçük ver, çok büyük verme.
Geçiş.
Geçişli mi?
Geçiş.
Cellat 36.
Deprem geçişi. Deprem yapıyor.
Ben nereden bileyim Cellat 36?
Evet. Özgür Deniz Cellat yani.
Ya.
Özgür Deniz Cellat.
Yani cellat oluyor bu sonuçta arkadaşlar.
Evet şöyle.
Evet, ya, tamam.
Şimdi sen yap. Evet.
Şimdi ben yazacağım.
Hadi hadi.
Şimdi sonradan
Burada gözüküyor muyum ben? Tamam, özel görsünler bak bu adamı.
gözüm biraz tam koparttım. Ne yapsam? Yazdım, şimdi göstereceğim onlara da.
Ben ters gözüküyorum ama o tersten okusunlar.
Evet. Şu an gözükmüyor ama sonra göreceksin.
Ben tersten okudum.
Hadi açabilirsin.
Evet.
Soru sor bakalım.
İpucu ver. 5 tane vermen lazım. Orada sen bana 5 tane verdin herhalde.
Ne verdin?
İpucu. Yani hayır sen ben 5 tane şey.
5 tane ipucu ben.
Aa evet, tamam.
Şimdi ama şimdi mi ipucu istiyorsun? Başta sonra tamam.
Hayır şimdi değil, şimdi değil.
Şimdi sen bana soru sor.
Kız mı erkek mi?
Kız.
TikTok var mı?
Var.
YouTube'u var mı?
Var.
Adı A ile mi başlıyor?
Hayır.
Adı C ile mi başlıyor?
Hayır.
Adı Y ile mi başlıyor?
Hayır.
Üf, Yeşim diyecektim. Y başlasaydı. Güzel hangi renk?
Gözü hangi renk? Kahverengi. Ama lensi var.
Tamam.
Abi
TikTok kanalı U ile başlıyor mu?
TikTok kanalı U'yla başlıyor mu? Evet.
Uzun makarna.
Evet. Yüzden ismini yazın diyecektim. Uzun makarna, evet, bakın uzun makarna yazdım.
Evet.
Yani ben uzun balakar yazmışım galiba.
Bir dakika.
Uzun balakar ama gene de sonuçta <laughs>
Uzun makarna değil, uzun balaka yani adım balaka ama uzun uzun böyle.
öyle. Şimdi sen al kalemi. Şimdi abim yazacak.
Ne biraz?
Ben dönüyorum.
Hayır, şunu ver. Arkasına yazayım.
Tamam senin tamam benimki büyük.
İsraf boş olmasın israf.
Ben böyle olsam beni buradan göremiyorlardı.
Tamam. Böyle, burada bak.
Arkadaşlar şu an ben biraz da ileriye gidiyorum. Ama gene de buradayım yani.
Evet. Evet, şu an görmüyorum. Hani görse söylerim.
Bakalım bakalım.
Senin bilmediğin bir şey söylesin mi?
Ben de yani tam böyle ismini falan tanıyayım ama tam böyle izlemiyorum falan olsun.
Ama sen o ismi tanımıyorsun, kişiyi bilmiyorsun, böyle bir kanal olduğunu bilmiyorsun.
O zaman ben nereden bileyim?
<laughs> Bana mavi slime'dı, mavi, mavi slime.
Mavi slime'ı ben biliyorum, sana söylemiştim.
Ne?
Ben söylemiştim mavi slime'ı. Ama şey yapamazdım yani.
Bravo, evet.
Bildiklerimden sonra.
Aa, tamam. <laughs>
Ben şimdi bir şey. <laughs> Tamam, ne var ya? Bitti mi?
Göstereyim. Gördüğünüz gibi bu kanalı TikTok'tan görmüşsünüzdür. Bu kanalı TikTok'tan görmüşsünüzdür.
Hadi şimdi. Hadi.
Tamam.
Ya da döneceğim.
Hadi. Asla bulamazsın. Asla ama asla bulamazsın.
O zaman niye yazsın?
Ama biliyorsun.
Tamam. Kız mı erkek mi?
Erkek.
Erkek kız olsaydı çok bilirdim zaten. Sevgilisi var mı?
Yok. Deli misin sen Elif?
Ne bileyim ya.
Çünkü cevabı öğrenince şaşıracaksın. Niye sevgili var mı dedin? Diyeceksin. Hadi.
Sonra. İsmi T ile mi başlıyor?
Hayır, ses maske değil çünkü.
S ile mi başlıyor?
Sekmiyor. S'yle başlamak bildi ama.
İpucu. İpucu, ipucu, ipucu. İpucu.
TikTok Elif kanalında bir videonun kişisi. Çok büyük bir ipucu verdi şu anda.
TikTok Elif kanalına.
Elif kanalından.
Elif.
Büyük bir ipucu verdi şu anda. Keşke demeseydim onu.
Hani şu tabletteki olan mı? Elif kadar.
Evet, TikTok normal.
Yeni buldum.
Evet o. Orada.
Ben orada neyle çık?
Oo, kesin çok büyük bir ipucu var ya.
İsmail 30.
İsmail 30 kim ya? İsmail 31 mi kim ya? Söyleme değil. Başlamıyor İsmail. İsmail değil. Kim bilir bilmiyorum ama.
Ben başka kime duet at? Yani sen
Ne? Nereye?
kendin.
Evet.
Aa!
<laughs> Ben de.
<laughs> Dedim ki benim hiç böyle biriyle yani bir YouTube'da yaptım. Sadece abim var <laughs> sen dedim. Bu da Menderes yazmış.
Ben dedim ki yani seni
Bakın buradan Menderes'e gördüm.
ben benim kanalım var ya Menderes.
Evet.
Şeyde YouTube'da.
Arkadaşlar ya. Hadi ben bakayım. Benim sıram.
Hayır, yanıma yaz. Hayır yok ama çok az yaz.
Tamam.
Diyecektim. Bu arada Adopt Me videosu gelmeyecek arkadaşlar. Boşa beklemeyin. Zaten demedim artık videosu gelecekti ama neyse.
No tövbe. Hadi.
Video uzun olabilir bu arada, ne yapayım ama.
Babamın sesi geliyor, ne yapayım ben? Çaydanlık istiyormuş.
Hadi yazdım. Göstereyim mi?
Tamam göster. Ona göster.
Arkadaşlar şimdi bakın göstereyim.
O kadar.
Tamam bastım. Hadi ya hadi.
<laughs>
Soru bana.
Kız mı erkek mi?
Kız.
Aynı mı başlıyor?
Alem baş. İsmi mi?
TikTok ismi ya da YouTube ismi.
De kendi ismi olsa.
Hayır. Tam kendi ismi.
Çünkü tam hatırlamıyorum. Onun ismi de bir TikTok'ta aynısı yazılı.
Tamam. A ile başlıyor.
Hayır.
B ile mi başlıyor?
Hayır.
C ile mi başlıyor?
Hayır.
Ç ile mi başlıyor?
Hayır.
D ile mi başlıyor?
Hayır.
E ile mi başlıyor?
Eğer verirsem hayır ya bir şey yapma artık.
A, B, A, B, C harfini söylüyordum. A, B, alfabe harfini.
<laughs> Hadi ya hadi.
<laughs> Z, H, Z, Y ile mi başlıyor?
Evet.
Yeşim. Çünkü adı da Yeşim değil bence adı.
Evet.
Bilmiyorum yani adını.
Yeşim adı galiba.
Bilmiyorum.
Bot basan en çok dünyada bot basan.
Evet çünkü yani. Ceren'in adını nasıl geçebildi işte.
Arkadaşlar.
Mavi tiki bile yok.
Arkadaşlar evet mavi tıkıyor ve 8 milyon oldu. 8 7 mi?
8.
Tamam şu an bence.
8.1 şu anda hala 8.2 ile 8.3'tür şu anda.
Evet sonra baktığımda sonra baktım
Herhalde. CNZ Burak'ı geçer bu. CNZ Burak'ı geçer.
geçti bile zaten.
Hayır geçmedi CNZ Burak. CNZ Burak 32 milyon herhalde.
32 milyon mu? Ben o kadar olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Bu arada ben şu an bakıyor musun? Sonra bakıyor musun? Senin tabletin nerede?
Çarşıda.
Bilmiyorum baksaydım. Neyse. Şimdi sen yaz.
Evet.
Bu arada hepimiz buluyoruz.
Bekle, yeşil nerede? Yeşil yazdığım yerlerde yeşil.
Bu,
Yeşil. Yeşil. Yeşil markasını yazacağım.
hayır uzun makine bu olmalı.
Yeşil bak israf yapmıyorum. Yani israflı demeyin. Ben israf yapmıyorum hani bir anladın mı?
Tam markası ne ya?
O kadar kağıt getirdik ama.
İki tane, bir tane daha kart getirdik lazım olacak.
Yapmıyorum. Tamam.
Şimdi ben gene aynı yerime dönüyorum.
Olmadı mı? Doğru.
Yani balkona.
Ha. Bilmen lazım. Bekle yazayım.
Bakalım, bakalım, bakalım. Gene kendi yazmak. Bu arada abi, bu arada benim kullandıklarımı yazma.
Herkese en azından bir defa keşfete çıkmıştır. Ne?
Benim sevdiğim ismimi yazma.
Evet, Kur'an'da bilmiyorum, yapmıyorum. Bunu bilmeyen cidden yani keşfete görmeyen cidden
Buldum ki.
ne?
Döneyim mi?
Bitti. Evet, gösterdim.
Adı C ile mi başlıyor?
Hayır.
Hadi ben biledim ya. C.
C dedim ya doğru.
Hayır az önce C.
C dedim.
Ha Cemre Solmaz Cem Yıldız aynı C ile başlıyor değil mi? O zaman kız mı erkek mi?
Peki hatırlamıyorum.
Hadi ben göstermiyorum.
Kız.
Tamam. TikToker mı YouTuber mı? İkisi de diyebilirsin. İkisi de yani.
İkisi. Herhalde ikisi. Onun TikTok'u var mı bilmiyorum ama herhalde ikisi. Herhalde TikTok ve YouTube'da var.
Kız diyorsun.
Kız.
A ile mi başlıyor?
Hayır.
B ile mi?
Evet.
B ile mi?
B ile.
Beyaz oyun.
Hayır. Benim TikTok'u var mı ki? Aa, var, evet var.
Var.
İpucu istiyorsan vereyim.
İpucu. İpucu.
4 kişilik grup herhalde.
4 kişilik grubun adı var mı onun?
Var.
De ben nereden bileyim adlarını ben?
Daha kişi çıktı söyledim bile bana.
De ben
Cevabı istiyorsan söyle bana.
Grupların adını ben bilmiyorum.
Söyle bana, grubun adını bile söyledin. Ya da 4 kişilik ama.
Blackpink.
Evet. Blackpink.
Blackpink.
Yani erkeğin keşfeten çıkmıştı yani.
Bence de herkes yani çıkmadıysa bile fanları çıkmıştır.
BTS de çıkmıştır.
Bana hiç çıkmadı, sadece fanları çıktı.
Evet, fanlar çıkmıştır.
Yoksa normal olarak çıkmadı.
Evet, bana fanlar çıktı. Bana çıktı. Bana gerçek hesapları da çıktı.
Bana gerçek hesaplar çıkmadı.
Ama herhalde 4 kişilik bir grup. Bilmiyorum yani.
Evet arkadaşlar, valla biz yani.
Lisa kim?
Ha?
Lisa.
Lisa.
Lisa evet. O kim bilmiyorum. Ama tabii kız olduğu belli ama.
Tabii de yani saçları galiba pembe. Şimdi.
Pembe.
Pembe saç kız da var.
Yok bence değil.
Neyse hadi arkadan bırak.
Ne?
Ne yazsam acaba?
31.
Abi o ya ay.
Korona.
Şimdi.
İlk defa bu kadar uzun video atıyoruz bu arada cidden.
Evet.
Yani. Şanslı değilsiniz ki bir daha böyle video atmayacağız.
<laughs> Hadi 13 dakika olmuş lan.
<laughs>
Hadi dön. Dön dön dön.
Ay götüm gözüküyor o zaman.
<laughs> Gözükmüyordu herhalde.
Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var?
Arkadaşlar bu arada gerçekten en uzun vlog çekiyoruz.
Yok, ne var?
Bir de 5 tane falan yaptık. Hadi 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 hadi.
Bir saat falan yapalım be. Bir saat falan.
O kadar değil. Hadi.
İzlemem ki.
Hadi hadi.
Tamam. Kız merak etme.
Kız.
Adı aile başlıyor.
Göstermeyi unuttum. Göstermeyi unuttum.
Bir şey olmaz. Adı aile başlıyor.
Araba. Bekle onun ismini yazayım.
Hayır.
TikTok şeyini yazdım bekle.
Adı ayrı başlıyor. Adı ayrı başlıyor. Beni sinirlendirmeyin. Beni sinirlendirmeyeceksiniz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam ismini de aldım.
Tamam. A ile başlıyor.
Hayır.
B ile mi?
Hayır.
C ile mi?
Hayır.
D ile mi?
Hayır. <laughs> Hiç bulamaz ki. Hayatta bulamaz.
E.
Evet.
E ile.
Evet.
Bildiğim bir Türk olsun değil mi?
Evet.
Bildiğim, bildim.
Senin evet bildiğin. Evet. Hayatta değil.
Ece Çoban.
Hayır.
Ne?
<laughs> No, bilir. Hadi.
Nasıl?
Elif.
Evet benim. <laughs> Ben de Elif yazdım. Elif
Oyun Kraliçesi aslında senin kanalın
ama gel olsun sonuçta yani bulduk yani.
Ya ya ya.
Arkasına yaz bakayım Elif'in arkasına. Al al şu kalemi de. Bir yan dönüyorum arkadaşlar.
BTS.
Bu arada 4 tane falan 3 tane yaptık ve 15 dakikada yaptık bunların hepsini.
Bakayım.
Çünkü yeşil bir dakikada yaptık. Bulabilir. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu arada ben diğer videolarımıza baktım. Sesim çok hızlı bana geliyor. Bana niye bana sadece geliyor bilmiyorum. Anneme de öyle geliyor.
Hadi bir de göstereyim.
Ha, tamam göster.
Gördüğünüz gibi bu kadar çok az olabilir.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
O zaman başlıyorum.
Başla.
TikToker mı?
TikToker ve YouTuber.
Tamam. TikToker ve YouTuber. 7 milyon takipçisinden daha yüksek mi?
Hayır.
1 milyon daha yüksek mi?
Hayır.
1 milyon daha yüksek. Daha az mı?
Daha az. 5000'den bile daha az herhalde.
Ben?
Hayır.
Ne başka ne olabilir? Sen?
Hayır.
Ne yapayım hesabı?
Hayır.
O kadar YouTuber ne? Ne yapıyor böyle?
Hadi.
Ne, cevap şey neydi adı?
İpucu.
İpucu ipucu. Niye böyle yapıyorsun?
200 binden takipçi bile yüksek değil. 200 bin. <laughs> Ama sen biliyorsun.
Böyle ama artık ya.
Ben ama sen biliyorsun ama.
Ben biliyor muyum?
Defalarca kez gördüm.
Defalarca kez.
Başka ipucu istiyorsun, başka ipucu.
Başka ipucu gerçekten.
Ama size çok büyük bir ipucu söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
8000'den daha büyük takipçinin bir fanıydım. Hani bunu biliyorsun herhalde.
Hangi? Kimin fanıydın?
Nasıl niye söyleyeyim ben? Zaten o cevap bu.
Ha ben de cevabı mı söyledim şu an bir yani?
Hayır, cevap söylemedim. 8000'den daha yüksek bir takipçili fanıydım. Yani onun fanıydım ama 8000'den daha yüksektim.
Ters maske.
Evet. Bak buraya falan hesabı belki koyarım bak. Hesabım çalınmadı, hesabım kapandı. Yani kapanmadı aslında. Kapanmadı da yani çok yer vardı, o yüzden sildim ama o hesap benim. Kartı istiyorsan kartı asla bulamam çünkü tüm videoları sildim zaten galerimdeki tüm videoları. 32 GB'lık bir tabletim var çünkü. Kardeşim. Ama biz video atıyoruz. Niye bilmiyorum.
E, tamam be. Haşa abimin çok üzüldü gerçekten, kalp krizi geçirdi. Hadi arkandan bakayım.
Ama iPad kudurun canlarım, iPad.
Abi ya canlarımdaki. Ne yazsam acaba?
Görebiliyor musun götümü?
Evet.
Hop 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 hop.
Evet, <laughs> şöyle bir abicik olsa da birazcık gözükebilir. Bakın şuradan biraz.
Ne götürsün gözüksün götür.
<laughs> Bak gözüküyor buradan. Ben yazmadım burada.
Hop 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 hop.
Ne yazsam acaba? Acaba, acaba, acaba. Ba, ba, ba. Hu, mama ne? Ne yazsam, ne yazsam?
Hadi ya.
Asla bulamazsın.
Tamam bakayım o zaman.
Yeter, hayır.
<laughs> Orası bakıyordum.
<laughs>
Hadi ya. Senin yüzünden popom. Ne oldu biliyorsun değil mi popoma?
Bekle göstereyim.
Popom. Ay bitti.
Tamam.
Aa.
Tamam.
Göster.
Gösteremem.
<laughs> Kız mı erkek mi?
Kız. Haşi'de kız.
Adı A ile başlıyor.
Hayır.
Z ile başlıyor.
Ha.
W ile başlıyor.
Hayır.
I ile başlıyor.
Hayır.
T ile başlıyor.
Hayır.
O ile başlıyor.
Hayır.
E ile başlıyor.
Abi bir şey de B olduğunda yani B bu mu? Bekle, B bu mu?
Evet. B ile mi başlıyor?
Hayır.
E ile mi başlıyor?
Hayır.
G ile mi başlıyor?
Hayır. Tam doğru yazmış.
Y ile mi başlıyor? Y.
Az önce ne dedin? D ile mi başlıyor?
B ile. Hayır ya. Bir şey var ya.
Tamam. Hayır.
B, A ile mi başlıyor?
Hayır.
B.
Hayır.
C.
Hayır.
D.
Evet. D ile başlıyor.
Derin. Bir var mı böyle bir şey? Bilmiyorum ama. Bildiğim bir şey değil mi?
Bildiğin.
D cinsi çoban. <laughs>
Hayır. <laughs> Emojisini söylesem.
Söyle.
Emojisini. Neydi?
Peki.
Fare.
Bilmiyorum.
Göstereyim mi? Didem.
Aa, diyorum emojisi bilmiyorum ki.
Fare.
Bilmiyorum ama emojisini bile bilmiyorum.
Kızı tanıyor musun?
Tanıyorum ama bilmiyorum. Psikopate.
Bilemedi arkadaşlar. Bir tane eksi puan.
Tamam ver. Yo, eksi puan gibi bir şey bile arkasında bak. Tamam çık arkaya dön.
Bilmiyorum. Şimdi arkamıza dön. Ama bazen kızı da yaz ya.
Tamam.
Ben de diğer TikTok ben de bir şey yazacağım şimdi, söylemeyeyim.
Tamam hadi. Dön. Bitti.
Tamam.
Evet söyle.
Erkek mi kız mı?
Erkek.
Ya abi ya, ben de kız çıkacak diye heyecanlanıyordum.
<laughs>
TikToker mı yoksa YouTuber mı?
İkisi.
İkisi de.
Herhalde ikisi. Herhalde TikTok'u yok. Herhalde TikTok'u yok. Herhalde TikTok'u ben YouTube'u var.
İsmi ne?
Niye söyleyeyim ben?
<gasps> Tanıyor muyum?
Evet.
Abi ya. Tanıyorum. Ve 3 milyondan takipçisi daha yüksek mi?
Evet.
Kaç milyon?
Herhalde 11 60 bin falan milyon. 60 milyon.
Charli D'Amelio.
Hayır. Vay YouTube'da diyorum çünkü TikTok'u yok.
60 milyon herhalde. En son gördüğümde herhalde 60 milyondu.
Benim elim nesi Godzilla kişi.
Hayır, 60 milyon abonesi bile, 60 milyon kişi bile tanımıyor onu.
Benim.
Ayağımı gör, ayağımı yani. Bak böyle.
Şortu var bu arada takın şimdi çıplak oldu.
Böyle böyle var.
Ya ipucu ya. Bir tane daha, iki tane olsun ya.
İpucu söyleyeyim mi ipucuyu?
Öyle.
Grup. Hemen bildin.
Blackpink.
Hayır.
Blackpink'in aynısının erkeği.
Ay, söyle adını.
Hayır, onu bilmiyorum.
Adını söyle. Adını söyle bana ya.
Ama hayır abi, bildim ya, onun erkeği.
Harf diye bir şey var. Harf diye bir şey var. Harf diye bir şey var. Harfleri söyle bana. Harfleri söyle.
B, D, T, S.
Evet. BTS.
Evet, B, T, S.
60 milyondan fazla vardı herhalde. 60 milyondan.
Vallahi arkadaşlar ben Salladım.
Bir hafta ya da 2 hafta önce herhalde şarkı çıkartmış. Adı neydi? Love. O çok eski bir şarkı herhalde, bilmiyorum. Siz de hani kendi YouTube'dan görün ya. Bilmiyorsunuz her şeyi. Videoyu kapat be.